Blackjack Başaran Juniors maçı başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Orta sahada bir top kaybı şimdi. Top Başaran Juniors takımına geçti. O noktada bir baskı. Ve korner atışı Blackjack takımının. İçeriye doğru bir müdahale, 1-0 oluyor. Başaran Juniors hata. Sol kanada doğru bir pas. Geçmedi. Top defansa kadar geldi. Özkan. Alp. Onda da kalmadı top. İlhan'dan ortaya doğru bir pas. Şahin'den çok güzel bir pas. İlhan soldan bindirdi. İçeriye doğru çevirmek istedi. Cüneyt uzaklaştırdı. Top doğrudan out'a çıktı. Başaran Juniors hata, bir vuruş şimdi. Top doğrudan dışarı çıktı. İçeriye doğru çevrilen top Emre iki hamlede aldı. Blackjack hata Şahin'le ama top Alp'te kaldı son olarak. Alp kendisi gitti oraya kadar ama top farklı şekilde dışarıya çıktı. Blackjack hata İlhan, onun vuruşu dışarıda. Başaran Juniors hata izleyeceğiz. Alp iki kişinin arasından çıkartamadı topu. Ve top kornere çıkıyor. Korner atışı kullanıldı, bir kafa. Top tehlike bölgesinden biraz uzaklaştı ve Başaran Juniors takımı topa sahip oldu. Uzaklaştırılamadı top ve out. Başaran Juniors hata. Çok güzel kestiler top. Cüneyt'e kadar gitti. Hemen başlattı Cüneyt oyunu. Güzel bir top pası. Faul. Oyun tekrar başladı. Başaran Juniors hata. 3'e 3 pozisyon. Uzaklardan bir şut dışarıda. Şahin.
Derinlemesine bir pas denedi. Direkten döndü top. İkinci pozisyon. Out. Korner atışı kullanıldı. Havalanan top tekrar içeriye doğru dolduruldu. Ceza sahası içinde. Ve penaltı. Hakem tarafından incelenen pozisyonda penaltı kararı iptal edildi. Maçta durum hala 1-0. Blackjack takımı Başaran Juniors karşısında 1-0 önde. Başaran Juniors hata. Sol kanattan içeriye doğru çevirmek istediler. Bir kontra atak şansı şimdi İlhan. Tekrar İlhan aldı. Bir dokunuş Cüneyt. İnanılmaz bir kurtarış. Şahin de denedi dışarıda. İlhan içeri çevirdi. Şahin tekrar tek top oynamak istediler. Atak devam edecek Blackjack adına ama. Hata yapılmadı ve Başaran Juniors Özkan'la bir hata çıktı. Özkan'dan kaleye bir şut ama dışarıda. İlhan. Sol kanata bir pas. Sağ kanat olarak değişti atan yönü aniden. Out. Hemen kullanıldı out atışı. Başaran Juniors şu dakikalarda durumu eşitlemeye çalışıyor. Alp. Bir şut denemesi defanstan döndü İlhan. Başaran Juniors defansı kalabalıktı ve topu o noktada almışlardı ama tekrar kaybettiler. Şahin. Şahin tek başına gitti. İçeriye doğru bir pas. Cüneyt çıktı. Uzaklaştırdı topu. Ceza sahası içinde çok kritik pozisyonlar. Başaran Juniors takımı bir korner atış kullanacak. Atış kullanıldı. Ceza sahası içinde Alp. Top içeri bir türlü geçmiyor. Sağ kanattan geliyor. Blackjack takımı içeriye çevrilen top. Başaran Juniors defansında kaldı. Alp. Sol kanada doğru uzun bir top.
Güzel bir pas defans arkasına. İlhan. Tekrar pas ve 2-0 oluyor. Organize ve çok güzel bir gol. Tebrik ediyoruz. Maçta durum şimdi 2-0. Blackjack takımı az önce bulduğu golle Başaran Juniors karşısında 2-0 önde. Ali'den Özkan'a, Özkan şut çekmek istedi. Defanstan döndü tekrar Ali. Ali tekrar aldı. Soluna çekti. O noktada bir pas hatası. İlhan gidiyor. Açısı daraldı, top çok hızlı dışarıda. Başaran Juniors hata. Rakibini geçmeye çalışıyor. Ali. İçeriye doğru bir şut şimdi dışarıda. Alp. İçeriye doğru Emre son anda dokundu. Korner atışını engellemiş oldu bu dokunuşla. Emre'den uzun bir top. Şimdi bir Başaran Juniors hata izleyeceğiz. Alp çalamadı topu. Şahin içeriye doğru geçmedi.
O top bana geliyor.
Tekrar Alp. Geçemedi rakibini. Top hala kendisinde. Şimdi bir top kaybı. Şahin'den defans arkasına geçmedi top. Ali. Özkan. Ondan bir şut. Defanstan döndü.
Aldık.
Ömer Şahin'le oynadı. İlhan'dan geriye doğru bir pas. İçeriye doğru dışarıda. Başaran Juniors hata. Bir şut denemesi geldi. Blackjack defansı tam kapasite oynuyor bu akşam. Başaran Juniors takımındaysa ufak tefek anlaşmazlıklar var. İlhan. O noktada bir top kaybı Özkan. Yüzünü döndü kaleye dışarıda. Başaran Juniors hata Alp.
Kaleye yüzlü dönmeye çalıştı ama olmadı. Şimdi bir Blackjack hata. Çok güzel bir pas. Ömer kontrol edemedi. Başaran Juniors hata. Alp sağına çekti. Bir şut. Dışarıda. Kaleye doğru bir şut. Cüneyt. Kaleye çok yakın bir noktadan free kick atışı kullanacak Blackjack takımı. Şahin ve Ömer topun başında. Düdük geldi. Şahin barajdan döndü top. Ve faul. Başaran Juniors hata. Şimdi bir Blackjack hata izleyeceğiz. Bir şut ve 3-0 oluyor. Başaran Juniors hata ama defansta bir top kaybı. İkinci pozisyon defans iki kez çıkarttı. Özkan kaleye doğru dışarıda. Maçta ikinci yarıyla tekrar birlikteyiz. İlk yarı skoru Blackjack 3, Başaran Juniors 0. Bakalım ikinci yarıda neler olacak? İlk atak şansı Başaran Juniors takımının olacak ikinci yarıda. Sinan'dan sağ kanata bir pas ama o noktada bir top kaybı oldu. Ve bir oyuncu yerde faul. Başaran Juniors hata. İçeriye doğru çevrilen top uzaklaştırıldı. Ömer'in baskısı var o noktada.
Ne avutu be? Gökhan atıyor, adam söylüyor. Gel.
Korner atışı Blackjack takımının Ömer hemen kullandı. Havalanan top uzaklaştırıldı. Özkan Alp'le oynadı. Alp soluna çekti. Kendisi gitti. Bir şut Emre. Bir korner atışı da Başaran Juniors takımı kullandı. Atak devam ediyor Başaran Juniors adına. Başaran Juniors takımı atak tazeleyecek. Blackjack defansı kapanmış durumda. O noktada bir elle oynama var. Kaleye çok da uzak olmayan bir noktadan serbest vuruş kullanacak şimdi Başaran Juniors takımı.
Dük geldi. Paslaşılarak kullanıldı. Faul. Serbest atış kullanıldı. İkinci pozisyon ceza sahası içinde. Top Cüneyt'e kadar gitti.
Tamam abi, sakin, hakem var.
Ömer. Bir müdahale defanstan, korner. Blackjack ata. İçeriye doğru. Korner atışı Blackjack takımının. İçeriye doğru şimdi hiç kimse dokunamadı. Başaran Juniors hata izleyeceğiz. Alp. Faul. Başaran Juniors hata. İlhan o noktada geçit vermiyor. Şimdi Sinan.
Herkes yakından.
İlhan geriye doğru.
Yakınına, yakınına.
Tekrar İlhan tekrar geri oynadı.
Kur oyunu, kur oyunu. İlhan dibinde.
Şahin, Blackjack defansla top yapıyor şu dakikalarda. Şahin içeriye doğru doldurdu. Korner atışı kullanacak Blackjack takımı. Top tehlike noktasından uzaklaştı. Defansta kritik çalımlar. Şahin.
3-0 diye sakin diyorsun ya.
Alp. Blackjack defansı çok kalabalık. Sağ kanatta bir oyuncu boşta ve faul. Başaran Junior hata sağ kanattan Alp topu kaybetti o noktada. Ömer'den bir top kaybı. Alp kaleyi denedi. Çok güzel bir pas ama biraz gerisine düştü.
Şimdi içeriye doğru bir top ve 4-0 oluyor. İlhan'ın golü. Blackjack hata şimdi. Şahin tekrar içeriye çevirmek istedi ama geçmedi topu. Çok güzel iki kişiyi geçti o noktada. Kaleye doğru bir plase dışarıda. Başaran Juniors hata kaleye doğru dışarıda. Defansta bir top kaybı. Alp yerde kaldı, faul. Bir iki atış kullanıldı. Barajdan dönen top. Sinan en geriye Cüneyt oynadı. Başaran Juniors takımı az önceki pozisyonda sakatlanan Alp'in oyundan çıkmasından dolayı iki kişi eksik oynuyor şimdi. Kaleye doğru bir şut şimdi Emre. İkinci pozisyon out. Blackjack hata içeriye doğru. Kontrol edemedi. Serbest atış kullanılıyor. Geriye doğru bir pas. Şimdi bir Blackjack hata. Bir çalım Şahin'den. Kaleye doğru dışarıda. Korner atışı paslaşılarak kullanıldı. İçeriye doğru şimdi Şahin'in önünde kaldı top. Bir şut kaleye doğru Cüneyt.